Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakım vlog yapıyoruz. Aslında kafamda bakım vlogu çekmek yoktu. Yani bakım yapacaktım ama bunu bir videoya dönüştürmeyecektim. Ama sonra dedim ki neden dönüştürmeyeyim? Bu arada kahvemi de aldım. Size çok güzel bir kahve tarifi vereceğim. Ama bunu shorts videosu olarak görürsünüz yüksek ihtimalle. Sonuçta yaz geldi ve tabii ki de Ice Latte zamanı geldi.
Ice latte.
Benim kahve türlerinden en sevdiğim Ice Latte. Onun dışında sevdiğim içecek olarak, kahve olarak Ice Latte.
İçecek çok var da.
Ne ice latte mevzusu yaptık neyse.
O zaman banyomuza geçelim efendim. Bu arada Raki ile Çiçeği de yıkayacağım ama haberleri yok. Mutlu musunuz çocuklar?
Abisinin yanına gitti ya.
Abisi dediğim de aralarında bir yaş var. <laughs> Neyse, mutsuz olabilirsiniz ama bu temizliğinizi yapmayacağım anlamına gelmiyor çocuklar yani. Öz bakım önemlidir. Her her. Evet, vitamin.
Nerede?
Evet, çıkabilirsiniz. Her her. Evet arkadaşlar, şimdi çocukları ben yıkadım. Onları temizledim vesaire. Bakımlarını bile yaptım neredeyse. Şimdi artık bana geldik. Öncelikle arkadaşlar duşa gireceğim. Ama duştan önce bir bakımım var. İlk önce duştan önceki bakımımı yapalım arkadaşlar. Evet, duştan önceki bir iki tane ürünümü getirdim. Aslında tek bir ürün var arkadaşlar. O da saç yağı. Bunu süreceğim. Onun dışında başka duştan önce bir şey yapmıyorum. Ama bir de makyajımı çıkartacağım. Bir makyajım vardı. Bugün çekimler vardı arkadaşlar. Afiş çekimleri vesaire.
Ay ne oluyor be?
Şimdi yağımı sürebilirim.
Bunun kokusu kadar kötü bir koku yok arkadaşlar. Yani kokusu iğrenç. Gerçekten iğrenç. Bunun kokusu kadar kötü bir koku yok arkadaşlar. Yani kokusu iğrenç. Gerçekten iğrenç.
Arkadaşlar şu anda ben duştan çıktım. Bornozumu falan da giydim. Böyle kendimi gerçekten böyle ferahlamış hissediyorum. Yani o duştan çıktıktan sonraki hissiyat kadar güzel bir hissiyat yoktur. Şimdi asıl bakım burada başlıyor arkadaşlar. Yani çift aşamalı bir bakım düşünebilirsiniz. Bir de bu bakımdan sonra hani sizlerle birlikte bir de bir tarif vereceğim. Benim kendi bulduğum bir tarif. Ama bazı kişiler biliyordur yani öyle özel bir tarif değil. Bunu da size söylemek istedim. Şimdi duştan çıktıktan sonra hemen şu saç kremimi süreceğim arkadaşlar. Bu saçı hem yumuşatıyor hem de böyle nemlendiriyor. Yani çok hoşuma gidiyor bu. Hem de saçıma da çok iyi geliyor. Yine aynı markanın bir serumu var. Bu serumu da gerçekten çok güzel.
Bu bildiğiniz deniz kokuyor yani aşırı güzel kokusu var.
Ve bayılıyorum yani. Bir de böyle yüzüme tekrardan sürdüğüm bir nemlendirici var. Bundan sonra göreceğiz göz serumu. Gözlerinizde bir sorun olmasa bile arkadaşlar gözlerinizi nemlendirmemiz gerekiyor. Bunu bilenleriniz vardır yani. Evet, şu anda göz serumumuzu da sürdük. Benim kullandığım iki maske var. Bir tanesi arkadaşlar, bir tanesi aloe veralı maske. Diğeri de normal avokadolu maske var. Ben ikisini de kullanıyorum çünkü cildiyem ikisini de kullanabilirsin demişti. Herhangi bir sıkıntıya da yol açmayacağı için ikisini de kullanabilirsin dedi. Ben iki maske yapmayı çok seviyorum çünkü gerçekten böyle cildim daha da parlak oluyor. Onun için birinci maskemizden başlayalım. Bunlar bildiğiniz kağıt maskeler arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel ve bana en çok yakışan avokadolu ve aloe veralı maske. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 10.000 abone olacağız ve bütün tokatuberler 10.000 abone olmamı <laughs> bekliyor. Tabii işin şakasındayım arkadaşlar. Yani bütün herkes beklemiyor da. Bu arada bir takipçim bu bebeklerde olan emzik değil mi demiş de. Arkadaşlar bu emzik değil, bu benim diş plağım.
Plak mı plak mı?
Her neyse. Gece dişlerimi çok sıkıyorum ve bunu her gece takıyorum.
Bunu da size söylemek isterim.
Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi buzdolabım bomboş. Bu eve taşındığımdan beri yemek yapmıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Hem çok yoğunum arkadaşlar, bu işler, yeni ofis kurmalar, işte müşteriler falan derken üst üste geldi ve hem buzdolabı alışverişi yapamadım hem de organizatörler almam gerekiyordu. Onları da alamadım. Ama şu an görmüş olduğunuz gibi hem organizatörlerim de var hem de yemeklerim var. Tabii yemeklerimi göremiyorsunuz. Neyse. Şimdi ben yemeklerimi de hemen geçip geliyorum.
Burası çığırından çıktı sanki. <laughs>
Bu arada arkadaşlar merak etmeyin. Buraya meyveleri, sebzeleri koymadan önce temizledim yani. Kirli değil, haberiniz olsun.
Evet, şimdi size buzdolabımı gösteriyorum arkadaşlar. Tadam! Bence gayet tatlı gözüküyor. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Yani dondurmalarım en üstte, yumurtalarım ve bir tane tatlım aynı yerde. İşte meyveler burada. Bazı sebze meyveler. Bir de kurutulmuş sebzeler var. Bence gayet derli toplu oldu artık. Bir de şuna çok sevindim. Uzun bir süre sonra kendi yemeğimi yapacağım. Daha da mutlu oldum. Bu İtalya'ya geldiğimden beri gerçekten en fazla bir kere kendi yemeğimi yapmışımdır. O da hazır bir şeydir. Ama gerçekten hazır bir şey yemekten bıktım. Zaten bütün programım alt üst oldu. Hiçbir şey yapamadım. Yani bu sağlıklı yaşamdan da çıktım. Çok kötü bir dönemdeydim yani bu İtalya'ya taşındığım ilk zamanlar. Maskem! Arkadaşlar az kalsın yüzümde böyle kızarıklıklar oluşacaktı arkadaşlar ya.
Sessiz olun, dakikasına çıkartın maskenizi.
Sıra ikinci maskemizde. Arkadaşlar şimdi size mükemmel bir tarif vereceğim. Bence seveceksiniz. O zaman tarife geçelim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi elimde iki tane tarif var. Bunlar benim çok sevdiğim bir arkadaşımın tarifleri ve bana bunları yakın bir zamanda vermişti. Bugün bunları yapacağız. Yani nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Arkadaşlar şu anda ben kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltı diyorum. Çünkü şu an saat 9. Ben bu videoyu çekebilmek için saat 7'de kalktım. Ve bir iki saattir bu videoyu çekiyorum. Tabii siz bu videoyu yüksek ihtimalle 15, 14, 13 dakika arasında izleyeceksiniz. Ama ben işte sabahın 7'sinde kalkıp bu videoyu yetiştirmek için sizlere çekiyorum. Normalde bu video 12, 1, hatta gece bile çekebilirdim. Ama öyle bir vaktim olmadığı için yapamıyorum. Neyse, bu yaptığım tarif zaten çok güzel. Taze soğan, yumurta, et, sonra içinde böyle maydanoz falan.
Ben bu videoyu bakım vlog diye açmıştım da biraz daha böyle günlük rutin haline dönmeye başladı. Onun için bir an önce maskemi çıkartalım arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi arkadaşlar bu video artık günlük rutine doğru gitmeye başladı. Onun için bir an önce kapanışa geçmemiz lazım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>